Merhaba, bugün oruk yapıyoruz. Oruk, Kilis bölgesine ait yöresel güzel bir yemek. Malzeme listesini sayıyorum. Yarım kilo yağlı kıyma, 1 su bardağı köftelik bulgur, 1 baş kuru soğan, 1 yemek kaşığı toz biber, 1 yemek kaşığı nane, 1 su bardağı dövülmüş ceviz, 1 miktar tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber. İnce bulgur tepsiye dökülüyor. Biraz 1 su bardağı suyla yaklaşık veya yeterince şöyle biraz ıslatılır. Biraz tuz. Şöyle zevkinize göre bir tatlı kaşığı dolusu toz biber. Şöyle bir çay kaşığı ucu kadar karabiber. Bol bol şöyle kuru nane. Evet, biraz şiştikten sonra çekeceğim. Bu karışımla şimdi eti makinede buluşturacağım. Bir turda böyle çekeceğim. Ondan sonra şekil vereceğim ve pişmeye hazır hale gelecek. Çekme işlemimiz, yani yoğurma işlemimiz bitti. Şöyle güzel bir köfte karışımımız oldu. Bunlardan şöyle eşit şekilde küçük sıkımlar alıp eşit şekilde pay ediyoruz. Hepsini bu şekilde bitiriyoruz. Şöyle birazdan bir örnek yapayım. Bir kaseye su alıyoruz. Elimize şişimizi alıp şişe takıp bu şekilde oruk yapıyoruz. Bunun adı oruk. Uzun olana oruk diyorlar. Şu şekilde yağlı kağıda diziyoruz. Bunu ister mangalda ister yağlı kağıt serip dizdiğimiz tepside yapıyoruz. 200 derecede ısınmış fırında pişiriyoruz. İmkanınız varsa mangalda yapıyoruz. Mangalda daha lezzetli oluyor.
İsterseniz bunu aynı şekilde tavada da yapabilirsiniz. Şu şekilde sıra sıra diziyoruz. Ya da yapma deriz. Alırız şöyle yuvarlarız elimizde. Şöyle bastırırız. Kenarını düzeltir. Bu şekilde de yapabiliriz. Buna yapma, buna oruk diyoruz. Hangisini tercih ederseniz tavaya diziyoruz. Pişiriyoruz bir güzel. İster tavada, ister fırında, ister de mangalda. Yiyenlere afiyet olsun. Ben bunları bu şekilde yapıp hoşça kalın. Görüşmek üzere. Yine bir yemek tarifinde buluşmak üzere.